Ay Habibe, bunu sen mi işledin?
He.
Ellerine sağlık.
Maşallah ba. Babaannem.
He.
Bu çiçekleri işlerken seveyi sevmeyi ettim Çınar'ım için. Hepsi de seveyi çıktı.
Sevey tabii. Ne dedim? Sabret seni alacak dedim. Arasların o zillüsünden de kurtuldu. E sen de çeyizlerini ütülersin.
Çok şükür.
Habibe, ellerinden öperler canım. Artık bunlara da bir ütü vurursun.
Vurmaz olur muyum Fulli yenge? Eltim bir şey istemiş, ben evet. Uy. Fulli yenge bu nedir?
Çorap.
Onu tanıdım da burada ne işi var?
Ütüleyeceksin ya Habibe.
Ha mi?
He ya. Hiç çorap ütülenmeden olur mu ayol? Aa.
Ya olmaz tabii. Anladım ben onu, telaş yok. Ben şimdi hallederim. Fulli yengem de benim çeyizlerime taktı. Ay, Toprak abim bunu boşadı ya. Çeyiz görmek gücüne gider. Haklı kadın. Ay, ne kadar da empatik bir kızım. Bari kaldırmadan bir hatıra fotoğrafı çekileyim de takipçilerim de şenlensin. Dantelimin ipleri ibrişimdir, ibrişim. Yarim içimde ateş, yanmışım da yanmışım. Kalktı kara çalılar yarimle aramızda. Çayı hazır, ben hazır. Kavuştursun yaradan. Maşallah ba.
Şşş, uyuyor. Geçin geçin.
İşte de oturun ya, oturun oturun. Abim yemeği hazırladı. Onlar gelince başlarız ha.
O zaman biz de sofrayı kuralım.
Aa tamam. Uy, hadi mutfağa geçin siz. Ay. Ay. Ya bir hesabıma bakıp çıkacağım. Ne var canım? Ya. Tam tahmin ettiğim gibi. Hiç boş geçmemiş sinir Habibe.
Dantelimin ipleri ibrişimdir. Yarim içimde ateş, yanmışım da yanmışım. Kalktı kara çalılar yarimle aramızda. Çeyiz hazır, ben hazır. Kavuştursun yaradan.
Sen şimdi görürsün kim kimle kavuşmuş. <laughs> Kendini uyanık zannetme. Bu Yeşim'i ezeceğini hiç düşünme. Ay, kandırdık seni ey! Şapşike. Başlarım şimdi senin ateşine de, danteline de, çeyizine de. Oh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.